6 Şubat 2023 Kahramanmaraş merkezli depremde Gaziantep'in Nizip ilçesinde 40 bin konutun içerisinde sadece Furkan Apartmanı yıkıldı. Ve biz bu yıkımda 51 canımızı kaybettik. Binanın yıkılma nedeni bilirkişi raporlarında da belirtildiği üzere binanın zemin katında bir ve birden fazla kolon kesiği. Tanık beyanları ve bilirkişi raporlarına rağmen zemin katta bulunan iş yeri sahipleri Necdet Alpay, Eyüp Öğüt ve Faik Öğüt'ün mahkeme istememesine rağmen para vererek aldıkları çelişkili bilirkişi raporlarına Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin de gelip yerinde inceleme yapmadan itibar etmesi nedeniyle 19 Temmuz 2024 tarihindeki karar duruşmasında bu şahıslara beraat kararı verilmiştir. Verilen bu karar biz aileleri ve kamuoyu vicdanını derinden yaralamıştır. O binada oturan bir ev sahibi, komşularını ve evladını kaybeden bir anne olarak mahkeme heyetine soruyorum. Gerçekten vicdanınız rahat mı? Ama görüyoruz ki vicdanınız rahat değil. Çünkü açıkladığınız gerekçeli kararda bile mahkeme heyeti olarak kendinizle çelişmişsiniz. Bu kadar çelişkiler içinde verilen bu kararı biz aileler olarak asla ve asla kabul etmiyoruz. Bugün burada bu kararı kabul etmediğimizin bir göstergesi olarak İstinaf Mahkemesi dilekçemizi verdik ve taleplerimiz İstinaf Mahkemesi'nin Furkan Apartmanı dosyasını yeniden ele alıp duruşmalı olarak incelemesidir. Tüm süreçler boyunca davamızın peşinde ve yakinen takibinde olacağız. Siz kolon kesenler, kimi arkanıza alırsanız alın, biz canlarını kaybeden ailelere hesap vereceksiniz ve tekrar yargılanıp içeriye gireceksiniz. Biz adalet istiyoruz. Bu depremde kaybettiğimiz 51 canımız ve 53 bin insanın canı için adalet istiyoruz. Türkiye bir deprem ülkesi ve bir sonraki yaşanacak olan depremde yine canlarımızı kaybetmemek için adalet istiyoruz. Sevdiklerimizin mezarına rahatça gidebilmek için adalet istiyoruz. Mahkeme heyetinin vicdansız ve adaletsiz bir şekilde verdiği bu beraat kararının diğer deprem davalarına da emsal teşkil etmemesi için adalet istiyoruz.
Gün gelecek, devran dönecek. Katiller halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. Katiller halka Hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. Katiller halka hesap verecek.